5 beyin frekansının sonuncusuna geldiğimizde delta frekansına, yani teta'dan daha da aşağıya indiğimizde, daha da derinleştiğimizde delta frekansına gelmiş oluyoruz. Orası da 0 Hz ile 4 Hz aralığında bir yer. Tabii ki 0 Hz olduğunda artık yaşam yok. Buradaki fiziksel yaşamımız sonlanmış oluyor. Ama uykuda olduğumuz kısım aslında şöyle tanımlanabilir. Orası biraz daha derecelendirildiğinde işte 0 ölüm anı denebilir. 0,5 ile 1,5 gibi bir aralık bizim bitkisel hayatta komada olduğumuz yer oluyor. Hani duyuyorsunuz hikayeleri, işte senelerce insanlar orada komada kalabiliyorlar. İşte o aralıkta kalıyorlar aslında. Uykuda olduğumuz kısım ise 1,5 Hz ile 4 Hz aralığı gibi düşünülebilir. Peki ne demek, ne oluyor deltada dersek? İşte derin uykunun olduğu yer. İşte alfadan gevşeyerek gelmiştik, teta'ya inmiştik. Teta uykunun rüya bölümüydü, REM uykusunun olduğu yerde. Artık delta'ya doğru indiğimizde derin uyku bölümüne gelmiş oluyoruz. Burası bilinçdışı diye de bilinen yer, tabir edilen yer. Kapalı hipnozda olduğunuz yer. Artık burada rüyalar yok. Orada gerçekten tam olarak ne olduğu bilinemiyor. Belki orası bütün kolektif bilincin olabildiği yer diye düşünülebilir. Daha derindeki hatıralar, anılar, yani bütün türümüze ait anılar belki oradalar ve teta frekansında asıl bizim kendi deneyimlerimizden oluşmuş olan bilinçaltı kayıtları var denebilir. Delta'dayken bilinçaltı artık derinlerine doğru tamamen açık. Orada da yine tüm kayıtları almak mümkün. Teta frekansındayken de bahsettiğim gibi telkin CD'leri burada çok işe yarıyor. Yine de o CD'lerde ne olduğunu, eğer telkin CD'si kullanıyorsanız CD'lerin içeriğine iyi bakın derim. Ne olduğunu bilin o CD'lerde. Bazen çok saf niyetle, iyi niyetle koyulmuş şeyler kelime anlamı olarak size hitap etmeyebilir. Doğru bir gramer yapısında kullanılmamış olabilir. Belki negatif bir ifade olabilir. Onun için içeriğinde ne olduğunu bildiğiniz şeyleri telkin CD'si olarak uykunuzda kullanın derim.